Merhaba, ben Ahmet Tanbaş, Tugem Eğitim Merkezi Avrupa Yakası Şubesi Eğitim Müdürü, aynı zamanda Operasyon Koordinatörüyüm. Bugün bahsedeceğim konu, kendi iştigaliyle ilgili yük taşıyan araç sahibi, şahıs ve tüzel kişilerin Ulaştırma Bakanlığı'ndan alması zorunlu olan K iki belgeleridir. K iki belgeleri iki kısma ayrılmaktadır. Yıldızlı K iki belgesi ve normal K iki belgesi olmak üzere. Yıldızlı K iki belgesi aracın cinsi bölümünde kamyonet ya da aracın azami yük ağırlığı üç buçuk tonu geçmeyen araçlar için geçerlidir. Diğer belge türü olan K iki belgesi aracın cinsi bölümünde kamyonet ve üç buçuk tonun üzerindeki araçların ilave edilme durumudur. Dolayısıyla Yıldız K iki belgesi ve normal K iki belgesindeki arasındaki fark aslında tonaj farkıdır. Yıldızlı K iki belgesi ve normal K iki belgesi kendi iştigali dışında hiçbir şekilde başkasının ürününü taşıyıp nakliye yapamaz. K iki belgeleri alındıktan sonra belge iptalleri, idari para cezaları, uyarma cezaları gibi birçok durumda karayolu taşıma mevzuatına uygun hareket etmesi gerekmektedir. Bu e, mevzuatla ilgili en önemli maddelerden bahsedecek olursak, birinci maddede belgenin ve taşıt kartının süresi gelir. Belge alındıktan sonra hem yetki belgesi hem de taşıt kartının belli süresi vardır. Bu sürede beş yıldır. beş yılda bir süresi içerisinde yenilenmesi gerekir. Yenilenmediği takdirde araçlar trafikte seyir halindeyken cezai duruma düşebilmektedir. Ve aynı zamanda süreyi geçirdikten sonra harç indirimden de yararlanamamaktadır. Aynı zamanda belge iptaline kadar gidebilecek çok ciddi riskleri vardır. İkinci e, durum ise araçların muayeneleridir. Araçların süresi içerisinde muayenesinin yapılması gerekmektedir. Süresi içerisinde muayene yapılmadığı takdirde kayıtlı araçlar trafikten bir anda reysen düşüm yapılabilmektedir. Dolayısıyla muayene ile ilgili duruma oldukça önem göstermeniz lazım. Çünkü son bir yılda sadece İstanbul'da, sadece İstanbul'da yaklaşık yüz bine yakın araç, yetki belgesine e, kayıtlı araç muayenesi nedeniyle sistemden düşmüştür. Oldukça ciddi bir rakamdır. Üçüncü madde ise e, sürücülerle alakalıdır. Yani sürücülerin mesleki yeterlilik belgesi bakımından S R C dört belgesine sahip olması gerekmektedir. S R C dört belgesi sahip olmayan sürücüler aynı anda sürücüye, ruhsat sahibine ve e, firmanın yetki belgesine ayrı ayrı üç tane ceza kesilebilmektedir. Dolayısıyla firmalar özellikle sürücülerin S R C belgelerini kısa sürede eğer yoklar ise aldırmaları hem kendi belgeleri açısından hem de kendileri açısından, sürücüler açısından oldukça önemlidir.
Sonuç olarak durumu toparlayacak olursak az önce bahsetmiş olduğum maddeler belli başlı maddelerdir. Aslında bunun detayı çok fazlasıyla vardır. Ve firmalar bu karayolu taşıma mevzuatının çok kapsamlı olduğunu bildiğinden belgelerini güvence altına almak için bu işi dışarıdan kurumsal danışmanlık firmalardan profesyonel destek almaktadır. Tugem olarak da biz e, çok ciddi firmalara danışmanlık yapmaktayız. Firmaların cezai duruma düşmesini önlemekteyiz. Belge iptallerine karşı önünde set olmaktayız ve belgelerini güvence altına almaktayız. Dolayısıyla e, bu işi gerçekten takip edemiyorsanız dışarıdan e, danışmanlık almanızda fayda vardır. Umarım verdiğim bilgiler sizlerin için yararlı olacaktır. İyi günler.